Kıymetli başkanlarım, değerli basın mensupları, öncelikle Gemlik Kent Konseyi olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Gemlik Körfezi'ne telafisi mümkün olmayacak hasarlar vereceğine inandığımız, Körfezime dokunma diyerek Gemlik halkı ve paydaşlarımızla beraber uzun soluklu bir mücadele verdiğimiz Marmara Kimya Sanayi'ne karşı kapasite artışı için açtığımız davanın sonuçlandığını ve sonucunda Gemlik halkının istediği doğrultuda kapasite artışının iptali yönünde verildiğini siz değerli basın mensuplarına duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Bu konuyla ilgili davayı başından beri takip eden Bursa Barosu'ndan İsmail Bey'e sözü veriyorum. Buyurun İsmail Bey.
Evet, herkese merhaba. <clears throat> Geçen sene bu zamanlar yaz aylarında bir kapasite artışı söz konusu olmuştu MKS firması için. 12.000 tondan 50.000 tona çıkarma gibi bir projeleri vardı. Bununla ilgili valilikte ÇED gerekli değildir kararı vermişti. Biz bunu kendi çabalarımızla tespit edip yasal süresi içerisinde Gemlik Belediyesi, sivil toplum örgütleri, Bursa Kent Konseyi, Gemlik Kent Konseyi, Bursa Barosu, DOĞADER, meslek odaları olarak bu süreci takip ettik ve yasal süre içerisinde davamızı açtık. Dava açma aşamasında zaten burada yine aynı binada bir bilgilendirme toplantısı da yapmıştık. Hem halk daveti vardı hem basın daveti vardı. O dönemde bu davadan bizim olumlu sonuç alabileceğimizi söylemiştim ben. Çünkü inanıyorduk bunun ÇED gerekli değildir aşamasında verilen bir onayın hukuksuz olduğuna, kamuoyunu tatmin etmeyeceğine ve yargıyı da mahkemeyi de tatmin etmeyeceğini söylemiştik. Nitekim yargılama sırasında biz 7 disiplinden, yani 7 bilimsel disiplinden, 7 ayrı uzmanlık alanı olan disiplinden bilirkişi talep ettik. Mahkemede bir 7 kişilik bir bilirkişi heyeti oluşturup Ege bölgesinden tespit etti bunu ve keşif kararı verdi. Gemlik Belediyesi Vekili meslektaşım Avukat Ekin'le beraber takip ettik bu davayı. Biz gönüllü olarak, ben takip ettim Bursa Barosu olarak. Keşif sırasında Yer göstermede bütün tesisi gezdik. Bilirkişiler ilgili soruları sordular. Fotoğraflamaları yaptılar. İlgili belgeleri topladılar. Ve nihayetinde ciddi bir rapor geldi elimize. Bu raporda tam da bizim söylediğimiz şeyler vücut buldu. Hatta daha fazlası. Yani çünkü ÇED dosyası, yani ÇED gerekli değildir dosyası, proje dosyası çok kalabalıktı. Biz bunu didik didik ettik. Fakat bilirkişiler bizim de ilerisimizde bazı başka çelişkilere de dikkat çektiler teknik olarak. Ve 7 ayrı disiplin, 7'si birden bunun ÇED sürecinin gerekli olduğunu, ÇED gerekli değildir kararının bu projeye uygun olmadığını belirtti ve öyle tespitler var ki ÇED sürecinde de firmanın çok ciddi sıkıntılar yaşayacağını, yani ÇED kararına karşı da elbette biz hukuki başvurumuzu yapacağız. ÇED'in de iptali için müracaat edeceğiz. O süreci takip edeceğiz. Şu anda henüz elimize geçmiş, ilan edilmiş bir ÇED başvurusu yok. ÇED onayı yok. Belki başlatmış da olabilirler. Belki bu projeden vazgeçmiş de olabilirler. Çünkü biliyorsunuz daha önceden bir denizden su alma projeleri vardı bunların. O süreçte bir ÇED onayı almışlardı. Fakat bunlar birbirlerine bağlantılı işler. Yani ÇED, yani denizden su alma projesinin nihai amacı aslında kapasiteyi arttırmak. Yeni bir reaktör kurmak, o reaktörle işte enerjiyi yükseltmek, o soğutma suyu da bu amaçla kullanmak. İşte bu bütün o tesisin kapasitesinin arttırma gerekir ki o soğutma suyunu da kullanabilesin. Dolayısıyla bu süreçte de ayrı bir ÇED alması gerektiği için şimdi elimizde iki tane ayrı mahkeme davasında olumsuz rapor verilmiş projeye ilişkin, yani işte havaya, suya, karaya zararları olunacak ciddi şeyler var, raporlar var, bilimsel raporlar var. Bunun dışında Gemlik Belediyesi'nin aldırdığı deniz deşarjına ilişkin olumsuz raporlar var. Firmayı böyle bir şey bekliyor, yani olumsuz bir tablo bekliyor. Yani buradan hem çağrı da yapmış olalım, bu işi fazla zorlamasınlar, yani bu işten geri dönsünler, Gemlik halkı lehine geri dönsünler istiyoruz biz. Süreci de hukuken takip etmeye devam edeceğiz. Gerekli tüm davaları da gönüllü olarak Bursa Barosu, Sivil Toplum Örgütleri, Bursa Kent Konseyi hep beraber, daha katılmak isteyenler varsa onlarla beraber Hukuken takip etmeye devam edeceğiz. Bu projenin iptali anlamına gelmiyor bu mahkeme kararı.
Yayınlayacağız arkadaşlar.
Yani proje yine masanın üzerinde. Fakat ÇED gerekli değildir kararının üzerine mahkeme ÇED'in gerekli olduğunu, yani ÇED sürecinin başlatılması gerektiğine hükmetti. Tabii bu kesin bir karar değil. Danıştay boyutu var bunun. Ama yerel mahkeme kararı bağlayıcı, her tarafı bağlıyor. Şu anda bozulmadığı sürece bu karar yukarıdan, Danıştay'dan ya da yürütmeyi durdurma çıkmadığı sürece şu anda mahkeme kararı uygulanmak zorunda. Yani ÇED sürecini ya başlatacak firma, ÇED sürecini başlattıktan sonra da yine önünde çok engebeli, zor bir yol bekliyor onları. İşte o zorlukları çıkarmak için de biz elimizden geleni yapacağız.
Burada halka şunu da anlatmak lazım. Yani yaptıkları mücadelenin ne kadar kutsal olduğunu, aslında o bir imzanın işleri nerelere getirebileceğini. Çünkü ciddi bir umutsuzluk var. Sanayi kuruluşları bakıldığında sanki her istediğini yapabiliyorlarmış gibi bir algı var ama aslında öyle değil. Mücadele etmek, mücadeleyi sürdürebilmek, paydaşlarla bu işi bir yerlere taşıyabilmek önemli. Bugüne kadar bunu iyi yaptık. Bundan sonra da her anlamda Gemlik'e bekleyen her türlü tehlikede de beraber, hep beraber omuz omuza bu mücadeleleri inşallah devam ettireceğiz. Güzel bir körfezi, temiz bir doğayı gelecek nesillere, çocuklarımıza armağan etmemiz, bırakmamız lazım. En azından bize bırakıldığı kadar temiz bırakmamız lazım.